Vay be, içinde robot olan bir kutu. Bize ne faydası olacak acaba? Yemek pişirme oyunu için şimdi başlatıyorum. Yemek pişirme modu başlatıldı. Herkese merhaba. Ben Robot Valle yemek yarışmasına hazırım. Başlayalım. Hadi buradayım. Ben şimdi donat istiyorum. Hadi fikirlerinizi bekliyorum. Yapılacaktır Bayan Jess. Ben donatları çok severim. Bence en iyi insan tatlısıdır. Yumurtaya ihtiyacım olacak ve onu kırıyorum. Şimdi ise parçaladıktan sonra iyice karıştırmamız gerekecek. Ama önce un ve süt ekliyoruz. Harika. Şimdi ise kendi aletimle onu karıştıracağım. Kolumdan çıkıyor. İyice karıştırıyoruz mükemmel hamur elde etmek için. Her şey hazır. Şimdi ise merdane modunu açalım ve hamuru iyice açalım. Şimdi bu şekli alıyoruz ve hamurdan bir şekil çıkarıyoruz. Fazlasını atıyoruz. Ay, dikkatli olabilir misin? Donatı pişirmeye devam ediyoruz. Bunu yapmak için lazer görme işlevini kullandım ve hazır. Koku alma duygum yok. Ama bunu görebiliyorum. Harika bir renk bence. En sevdiğim. Şimdi ise altın pasta süsü. Bu ne böyle? Cıvatalar ve dişliler. Ne kadar iştah açıcı. Onunla süsleyeceğim. Şef, donatıma ne dersiniz? Bu korkunç resmen. Neyse, hamuru donat makinesine sıkıyoruz. İyice sıktıktan sonra kapatıyoruz. Ve açıp hazır donatları görüyoruz. Harika. Jess orada ne yapıyor acaba? Baksanıza. Bunlar Mısır piramitlerine benziyor değil mi? Aynısı bence. Bir şeyler bulmamız gerekiyor. Ve tabii ki donatlardan piramit yapabilirim. Robotun yardımına ihtiyacım olacak. Ben yardım etmeye hazırım. Donatlarınızı büyütmek mi gerekiyor? Memnuniyetle yardım edeceğim. Teşekkürler Robot Valle. Artık tüm donatlar bu çubuğa takılabilir. Harika. Gerçek bir donat piramidi ortaya çıktı. Jess kesinlikle sevecek şunu. Mis kokulu. Şimdi harika lezzetli kremamızı döküyoruz. Rengarenk. Gökkuşağı piramidi olacak.
Bence çok iştah açıcı görünüyor. Nasıl olmuş? Aa, fena değil aslında. Peki neden bakıyorsunuz? Ben de bir şeyler düşüneceğim. Vay canına, baksanıza ne kadar büyük jelibonlu bir şey. Kocaman yılana benziyor. Çok lezzetli. Sanırım bundan ne yapacağımı biliyorum. Aa, ısırması biraz zor. Tamamdır. Şimdi böyle bir halka yapacağım. Kocaman jelibonlu donat oldu. İşte burada. Vay canına, bunlar jelibon. Aa, bu ne böyle? Çok ilginç. Bunu robot yapmış %100. Hadi deneyelim. Lezzetli aslında. Harika gidiyor. Aa, bu ne böyle? Bu demir mi? Olamaz. Bunu nasıl yiyebilirim? Dişlerimi kırabilirdim. Berbat. Burada ne var? Jelibonlu solucanlardan bir donut. Çok iyi. Lezzetliymiş. Biraz daha deneyelim. Çok zor, ısıramıyorum. Hadi bir kez daha. Aa, hayır, bu sert jelibon. Burada ne var böyle? İlginç. Bir donat ve piramit şeklinde. Çok lezzetli. Vay be. Şef kazanıyor. Çünkü bu çok iyi. Gerçekten mi? Yaşasın. Çok sevindim. Teşekkürler. Şimdi bana içinde güzel bir şey olan dürüm yapın. Tabii ki bir fikrim var. Robot köpeğimin yardımına ihtiyacım olacak. Ve işte robot köpeğim. Bana ihtiyacım olan tüm malzemeleri getirdi. Teşekkür ederim. Eve gidebilirsin. Her bir malzemeyi analiz ediyoruz. Anlaşıldı. Mısır ekmeğine ihtiyacım var. İçine domates ve fasulye karışımı koyacağız. Lezzetli bir Meksika yemeği alacağız. Bu burrito olacak. Böyle yuvarladık, sardık. Şimdi de biraz sos ekleyeceğiz. Ama önce onu saracağız ve kızartmamız gerekiyor. Baksanıza, bana benziyor. Bu ilginç aslında. Şimdi sıra bende. Jelibonlu şekere ihtiyacım olacak. Şimdi onu açıyorum. Harika görünüyor. Şimdi ise dondurmayı alıyoruz. Ona bayılırım. En sevdiğim.
Sakızdan yapılmış tatlı, çok ilginç olacak. Biraz bonibon ekliyoruz ve en lezzetli çikolatalı sosumuzu döküyoruz. Jess'in kesinlikle hoşuna gidecek. Tatlı sarıyoruz ve ikiye ayırıyoruz. İşte bu kadar, hazır. Tayra, ne düşünüyorsun? Yani bir düşüneyim. Aa, evet. McDonald's'tan bir tavuk dürüm söyleyeceğim. Aa, işte siparişim geldi. Teşekkürler ve burada lezzetli bir sarmamız var. Aa, hayır. Sadece ambalajını çıkarmak istiyordum. Neyse, afiyet olsun. Tamamdır, ben çok acıktım. Hangisinden başlasam? İşte bu rulodan başlayacağım. Vay be, içinde dondurma varmış. Oo, ne kadar soğuk. İçinde çok fazla dondurma var. Artık istemiyorum. Bu ne böyle? Küçük robota benziyor. Bu çok eğlenceli. Hadi onu açalım. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Vay canına, rulo gibi görünüyor. Ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Pekala, diğerine geçiyoruz. Vay be, bu McDonald's'tan. Hadi onu deneyelim. Paketini açıyoruz. Bu çok lezzetli. Hoşuma gitti. Ama hangisi daha iyi? Vallahi robotunun benim için hazırladığı böreği seçiyorum. O çok daha iyi. Zafer benim mi? Şaşırdım. Teşekkürler Jess. Desteğin için teşekkürler millet. Bu bir şakaydı. Hadi çalış aptal şey. Baksanıza, benim için kokteyl hazırlayın. Tamamdır. Görev basit. Bir bardağa ihtiyacım var. İçine motor yağı döküyoruz. Bol bol ekledikten sonra... Aa, Tayra, beni kırmaya mı karar verdin? Kusura bakma, affedersin. Tüm bu rengarenk buzu kırmak istiyorum. Ona ihtiyacım var. İşte burada. Tamamdır, çok lezzetli. Şimdi bardağa renkli buzları koyuyoruz ve iyice karıştırıyoruz. Şaka yapıyorum. Burada karıştırmamak gerekiyor. Çünkü o yüzden çok güzel görünmeye başlıyor. Ah neyse, ne kadar güzel bir gün. Hiçbir şey yapmama gerek yok. Çünkü bu çok basit bir şey. Ben milkshake yapacağım. Önce çikolatalı şurubu, sonra sütü, sonra ise kremayı sıkıyorum. Baksanıza, inanılmaz kokteylim hazır ve panda şeklinde bardağım var. O ne? Bu makine yağı. Umarım Jace sever. Ben beğendim. Jace, hemen tadına bak.
Kokteylleri daha çabuk bitirdiniz. Tamamdır. Aa, dur, bu kokteyl neden bu kadar kötü kokuyor? Garip. Neyden yapılmış acaba? Ah, hiç denemek istemiyorum. Burada ne var böyle? Vay canına, bu pandaya benziyor. Çok komik bir şey. Hadi tadına bakalım. Bu çok lezzetliydi. Harika. Ve son kokteyl. Burada ilginç bir şey var. Hadi deneyelim. Ne kadar lezzetli. Kesinlikle bu kazanıyor. Oley, zafer benim. Bunu çok uzun zamandır bekliyordum. Ama siz kaybettiniz. Teşekkürler. Videoyu sevdiyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmek tuşuna basmayı unutmayın. Yakında görüşürüz arkadaşlar ve güle güle.